Arkadaşlar şu an lavdan kaçış oynayacağız. Videoma hoş geldiniz. Bir like atıp abone olmanızı isterim doğrusu. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar şöyle parkura doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada 15 abone olduk. Sağ olun. Aa, oyun geldi. Hadi oynayalım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Evet, lav geldi şu an. Çok dikkatli olmamız lazım. Niye herkes orada? Ben buradayım. Arkadaşlar tek olmamız daha iyi bizim için. Bir geldi. Yandık. Hamburger yiyelim. Affedersiniz, ısırığımı gösterdim. Sarı saçlı değilim ama bu oyunda sarı saçlı yapmak istedim skinime. <clears throat> Arkadaşlar çok fena olacak. Kesin düşeceğim. Ben kendime eminim. Kendimi çok iyi tanıyorum. Düşmeyeceğiz arkadaşlar %100. Beyaz kadın. Evet arkadaşlar, kazandık bunu. Çok mutluyuz. Bakın zıplayayım. Benle bu oyunu oynamak isteyenler yorumlara yazsın. O güzel. İyi. Nereden çıkıyoruz burada? Ben bilmiyorum o şahsen arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ben bilmiyorum. Bilmeden bir iş yapıyoruz. Şurada. Doğrusu arkadaşlar ben burada yaşayarak çıkamam. Allah rahmet eylesin. Şunun üstüne çıkalım arkadaşlar. Bunun üstünde duracağız. Şurası hiç. La burada. Hop. Aa, öldük. Öldük arkadaşlar. Öldük ya. Çok üzüldüm. Adamı düşürdü. Düştüm mü? Ne oldu? 2023'lü bir şey ya da.
Psikolog, psikolog. Biskolata o. Çok sıkıldım. Arkadaşlar bize gidip biraz bir şeyler yapalım. Şunu almaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen bu oyunu oynuyorsanız yorumlara yazın. Oyun videosu geliyor. Evet. Şu kadının üstünde duralım. Bizi götürsün buraya kadar. Arkadaşlar nereye geldim ben? Nasıl bir yere düştüm? Hadi hızlı ol, hızlı ol. Gitsene. Başla. Başla. He. Arkadaşlar yanıyorum. Lav var. Lavdan yanıyorum. Lavdan. Arkadaşlar yine öldük ya. İster misiniz? Close, close. Hayır. Abone olmayacağım. Arkadaşlar durun. Ben bunu halledeyim. İstemiyorum. Arkadaşlar şuradan bir reset çekelim. Reset. Birazdan gider arkadaşlar. Biraz daha reset çekelim. Reset çekeceğim ya. Arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum burada şu an. Şimdi o lavdan önce kendimizi öldürsek buraya geliyor muyuz onu merak ettim. Bilen varsa yorumlara yazsın. Ben deneyeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, şu önümde. Göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Bakalım ne oluyor. Evet, yukarı çıkıyormuşuz. Evet, zamanımız varken gidelim şuraya. Bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun. Aa, düştük. Tam bir parkur noobuyum. Aa, başardım. Ben buraya bir kez geçmiştim. Puan geldi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
O kötü yere düştük. Patladık. Patladık arkadaşlar. Öleceğiz. Kafasına çıkacağız. Çok zekice. Arkadaşlar maalesef 40 saniye. İnşallah bu devenin yukarıdadır. Öleceğiz şimdi. Adam bana tutunuyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Şuradan hareket yapalım. Ne yapıyor? Ben şöyle. Sen yaptın. Ben bir şey yoktu. Arkadaşlar gidiyor. İnşallah kalırız hayatta. Oraya çıkanlar öldü. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Bu adam hep burada oynuyor. YouTube kanalımı takip et. Yazmamış bir şey yapıyoruz. Hu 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 hu. Oo güzel. Yaha. Akıyor arkadaşlar. Çöp kutusuna giden var mı? Ben girmem. Arkadaşlar bir şey oldu. Burada yaşayacağız %100. Şuradakilere el sallamak geldi içimde. YouTuber olarak el sallayalım. Sol öldü. Ben buraya çıkmam. Yaşayacağım sonuçta. Bıı, zıplamıştım hadi be. Aşağı indim. Hamburger. Nefret ettiğim tek oyun bu.
Arkadaşlar ben biraz ses. Sahip olmak ister misin? Evet. Evet sahip. Sahip. Ben bir köpek sahibi. Benim balığım vardı. Geçen gün öldü. 41 saniye varmış. Bir şey yokmuş sana. Düşmem inşallah. Çok umut. Allah'ım. Hadi düştü. Düştü. Ejderha. Lemon. Ulaşım yok. İncele. Lav dibinde. Lav dibinde. Lav dibindeydi zamanında. Şuraya çıkmak istiyorum. Şuraya çıkmalıyız. Arkadaşlar işte böyle inerim ben. Yavaş yavaş. Anca inerim herhalde. Hadi. Poseidon sarayına mı gidecek, buraya mı gidecek? Tabii ki de bura. Su altında lav gelecek. Aman. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir şey? Hadi gitsene kardeşim. Yürü yoluna yürü. Ya. Arkadaşlar köpek balığı lavda. Bir balığın ağzına geliyor. Ben köpek balık. Ben çok korkmuyorum arkadaşlar şahsen. Arkadaşlar o zaman bir sonrakinde ölelim. Görüşmek üzere diyelim. Olur mu? Bence olur. Tamam. Bu zor bir şey işte. Hangi evde olacak onu biliyorum. Bunları İnşallah ölürüm. Yavaş davranacağım bunda. Hiç zorlamayacağım kendimi. Normal yürüyeceğim arkadaş. Ya kendimi zorlamak istemiyorum ki. Arkadaşlar.
Oh maşallah. Hiç zıplamadan çıkacağım. Dedim ben size. İşte burada kalıyoruz arkadaşlar. Atlayalım mı? Hadi bismillah. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay, görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Have you ever